Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz beyefendi.
Bugün arkadaşlar Mortal Kombat bir hakkında önemli gelişmeler var. Bunları sizinle paylaşacağım. Canlı yayınlarda çok soru geliyor. Canlı yayınlarda katılmayı unutmayın. YouTube üzerinden oluyor. Genellikle gece saatlerinde. Abi beta ne zaman? Abi oyun ne kadar olur? Abi oyun niye Türkiye'de açılmadı?
Ertem. Yoruldum biliyor musun? Bak ciddi söylüyorum, yoruldum ha. Hakikaten.
Gibi gibi türlü sorular geliyor bana. Bu videoda hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Yorumlarda da sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi abi öncelikle gördüğünüz gibi beta on sekiz ila yirmi biri arasında yapılacak. PlayStation beş ve Xbox'ın yeni nesil konsollarında yapılacak. Açık beta olacak, kapalı beta değil. Ön sipariş veren herkes girebilecek. Şimdi şöyle bir durum var abi. Hala gördüğünüz gibi PlayStation Store'da ön sipariş gelmedi ve bu ön sipariş bence kesinlikle gelmeyecektir. Bunun nedeni Warner Bros. Bunu yapmayı çok seviyor. Kuru ayarlayamıyorlar. Bari birkaç lira fazladan çıkar, biz alalım, ön siparişimizi verelim, beta'ya girelim. Ama bunu yapmıyor lanet. Yani ne yazık ki hala Türkiye'de oyunu satın alamıyoruz. Örnek veriyorum, Amerika'da direkt pre-order açık. Fransa'da açık. Hindistan'da bile açık ama bizim ülkemizde açık değil. Yani bu gerçekten de içler acısı bir durum. Sony bile bizim ülkede Spider-Man ikiyi direkt açtı dünyayla eş zamanlı olarak. Hala açılmıyor. Bu da dolar kuru üzerinde olduğu için. Abi çıkartın, biz razıyız ya. Yeter ki şu beta'ya erişebilelim, beta'yı oynayabilelim ya. Kuru birkaç liradan fazla yapın. Yeri geldikçe de arttırın. Artık yeter yani, bizim durumumuz artık buna dönüştü.
Bu ne iş ya? Bak götüme, donum görünüyor.
Bunun için çözüm olarak ben muhtemelen Fransa'dan oyunu alacağım. Fransa'da PlayStation hesabı açacağım. Bunu kesinlikle önermiyorum. Çünkü zaten Türkiye'de kayıtlı olan kredi kartından oyunu sipariş veremiyorsun. Kabul etmiyor Fransa'da olduğu için. Aileden tanıdıklarım var, onlara aldırmayı düşünüyorum. Oyuna girebilir miyim Fransa hesabından en ufacık bir fikrim yok. Çünkü Almanya'dan biz stres testine girmeyi denemiştik, girememiştik. Hesap açılmamıştı. Fransa hesabı açılıyor ama oyuna girip girmeyeceği kesinlikle belli değil. Yani bunu ben yapıyorum diye siz yapmayın. Boşu boşuna iki bin üç yüz iki bin dört yüz liradan olmayın abi. Ki zannetmiyorum da sırf beta için de ön sipariş vermezsiniz. Steam'de alanlar varsa zaten Steam'i bekliyordur. Edmund demiş ki on sekiz Ağustos annemin doğum günü, Tobias'ın annesinin doğum günü, bin dokuz yüz doksan beş Mortal Kombat filmin çıkış tarihi ve şimdi Mortal Kombat bir betası için bunu yayınlamış. Yani güzel bir düşünce, kötü bir düşünce değil. Ed abim kendisi çok troll olur bilmeyenler için. Her an yanlış haber vermeye müsaittir. Ben dediğim gibi yine beta'ya girmeye çalışacağım. Şimdi stres testinde Liu Kang vardı, Sub-Zero vardı, Kitana vardı ve Kenshi vardı. Buna ek olarak Johnny Cage ve Li Mei eklenecek beta'da. Cameo olarak Kano, Sonya ve Jax'i görüyorduk. Bunlara artı olarak da Frost eklenecek. Yine Scorpion'u göremeyeceğiz. Yaklaşık üç gün açık olacak bu beta. Yabancılar beta'ya girerse şu durumu yaşayacağız biz.
Bir şekilde beta'ya erişmemiz lazım. Ha bu süre zarfında valla ön siparişi açarlarsa çok makbule geçer. Artık buradan size sesleniyorum. Oyun dağıtıcılarına sesleniyorum. Çünkü Warner Bros'la ben konuştum. Ticket attım. Oyun dağıtıcılarıyla alakalı dedi. Biz yine de konuşacağız falan filan dedi de hani bir aksiyon yok abi. Hiçbir aksiyon almıyorlar. Bunun dışında geçen yayınlanan Comic Con'da yanlışlıkla bir haber verildi. Buyurun beraber izleyelim. Bakalım siz fark edebilecek misiniz?
As far as uh, you know, where he is in the Lin Kuei and all the, I mean,
Yeah, so, so yeah, Smoke is he, he's he is very similar to what we've seen before. Difference is that we are playing up the relationship that he had with uh, Kuai Liang, uh, Scorpion, um, and uh, it is taking that relationship and deepening it. And
Fark ettiniz mi? Tekrardan oynatıyorum.
he had with uh, Kuai Liang, uh, Scorpion. Um,
Kuai Liang, ee, Scorpion. Ee, buradaki bir oyun geliştiricisi Kuai Liang'ın Scorpion olduğunu spoiler vermiş oldu. Yani ben bunu istemiyordum açıkçası. Yani Hanzo'yu Scorpion olarak görmek isterdim. Ve şimdi chat'e dikkat edin.
it is taking that relationship and Is there a theme?
Evet abi. Chat'te de gördüğünüz gibi Kuai Liang'ın Scorpion olduğunu <laughs> onayladılar dedi.
Sort of a theme to your, your characters, you know, heroes and, and villains.
Bazıları kafayı yiyor. Hanzo nerede diyor.
Lander, uh, constantly.
Birisi krize girdi. Smoke Hanzo falan diyorlar. Ya sen nasıl bir adamsın ya? <laughs> Sen nasıl bir adamsın? Yani garip. Gerçekten garip ya. Ya bunu bekliyorduk zaten. yüzde doksan ihtimalle Scorpion, Kuai Liang. Bunun olmasını ben açıkçası istemiyordum. Yani Hanzo'yu görmek istiyordum abi. Scorpion bu sonuçta. Yani bakalım neler bekliyor bizi. Göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Bunun dışında Mortal Kombat'ın resmi sitesinde şöyle gördüğünüz gibi Li Mei, Baraka ve Tanya eklendi karakter biyoları. Umarım Jade gibi olmaz. Umarım Jade gibi olmazsın.
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Kafayı yedirtme bize. Outworld kraliyet ailesinin koruyucusu Tanya olarak geçiyor. Outworld'un ilk doğan kızlarından bir bebek olarak seçilen Tanya, Umgadi'nin rahipleri tarafından büyütüldü. Öz ailesini hiç tanımadı. Kısa kısa okuyacağım. Siz okuyabilirsiniz bu siteden, Mortal Kombat'ın resmi sitesi. Ve Baraka. Baraka bir zamanlar saygın bir Outworld tüccarıydı. Ancak bu hayat korkunç Tarkat vebasına yakalanınca bir anda sona erdi. Tarkatan ırkı olarak geçiyordu. Artık bir hastalık olarak geçiyor zannedersem. Mileena da buna yakalanıyor. Yani Shang Mileena'yı Tarkatanlarla karıştırıp bir şey yapmıyor herhalde. Hastalığa yakalanıyorlar. Liu Kang de bunun için bir çözüm bulmak istiyor. Hikayede bunu görüyorduk. Li Mei de Umgadi kabilesinden polis memuru olarak geçiyormuş. Ebeveynlerin doğan kızı olan Li Mei, Outworld'un kraliyet ailesini koruyan savaşçı rahipler Umgadi tarafından sahiplenildi. Bunun dışında burada Scorpion'un Kuai Liang olduğunu açıklamıyorlar. Şimdi videoyu yeni izleyenler için de Kuai Liang kim diye soracak olursanız bizim Mortal Kombat on birde oynadığımız Sub-Zero. Yani burada gördüğümüz Sub-Zero, Bi-Han'ın kardeşi Kuai Liang. Ben Bi-Han'ı çok Sub-Zero olarak görmek istemiştim. Ancak benim bu duam tuttu. Bu sefer ters köşe olduk. Kuai Liang Scorpion oldu.
Ee, Beta'da Johnny Cage'e erişiyor olabilmemiz çok güzel olacak. Çünkü Johnny Cage'in oynanışını ben çok beğendim. Sadece beğenmediğim bir kısmı vardı. Çok büyük yapmışlar abi, ne diyeyim. Rain'i göremeyeceğiz Beta'da. Raiden'ı da göremeyeceğiz. Smoke'u da göremeyeceğiz. Keşke buradaki karakterleri Beta'ya koysaydınız. Yani Tekken sekizde karakter çeşitliliği var Beta'da. Niye Mortal Kombat'ta yapmadılar bilmiyorum. Hala sır gibi saklı tutmayı seviyorlar. Kung Lao yine harcanacak bana sorarsanız. Çünkü harcanmaya mahkum bir arkadaşımız kendisi. Mileena yine göremeyeceğiz. Yani en azından şuradaki karakterlere erişim verseydin beta'da. Kötü oldu bu. Abi bu arada herkes Smoke mainleyeceğim, Smoke mainleyeceğim diyor. Evet ben de demiştim. Hatta oyun çıkmadan yüz yıl önce demiştim Smoke ikinci main olur diye. Ama herkes oynarsa inanın oynamak istemiyorum. Bu yüzden farklı bir karakter yapabilirim. İkinci main'i, birinci main'i zaten tartışmaya gerek yok. Sub-Zero abi. Sub-Zero demek benim için Mortal Kombat demek. Küçüklüğümden beri böyleydi. Hala da böyle. Yani Kombat Pack birden sonra zaten Homelander, Omni-Man, Peacemaker'ı gördükten sonra millet aşırı şekilde hype'landı. Mortal Kombat fanı olmayan insanlar bile çok güzel tepkiler verdi. Çünkü Mortal Kombat'a çok yakışacağını düşünüyorum o karakterlerin. Ve şunu söylemek istiyorum. Discord'dan bana çok soru geliyor. Mortal Kombat on birde yaşadığınız problemleri bana söylüyorsunuz. Abi benim zamanım yok. Hiçbirisiyle ilgilenemiyorum. Şu an saat on dört elli ve bu videoyu yeni bitiriyorum. Az sonra işe başlayacağım. Home office olarak çalışıyorum ben. Bu videoyu editlemem lazım. Bugün içerisinde atmam lazım. Hem kendi işim hem bu iş. Gerçekten de çok yoruluyorum. Sorularınızı genel sohbet kısmına veya yöneticilerimiz var. Yöneticilere sorabilirsiniz Discord'da. Onlar size yardımcı olacaktır. Direkt mesajlara çünkü anlık olarak bakamıyorum. Baksam bile sorununuza çözüm bulmak için harcayacağım vakti bilemediğim için cevap vermeye fırsatım olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden direkt Discord grubumuzda genele veya moderatörlere mesaj atabilirsiniz. Onlar size yardımcı olacaktır. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.